Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın her Müslümanın zihnine mutlaka yerleştirmesi, kazıması, hayatına temel ilke haline getirmesi gereken sözlerinden bir tanesi şu. Diyor ki sakın insanlar bize güzel davranırlarsa biz de onlara güzel davranırız. Ama insanlar bize haksızlık yaparlarsa biz de onlara haksızlık yaparız. Buradaki haksızlık kelimesi orijinalde zulüm kelimesiyle kullanılıyor. Zulüm içerisinde haksızlık da var, eziyet de var. Ben haksızlık diye çevirdim ama eziyeti de anlayın beraberinde. İnsanlar bize haksızlık yaparlarsa biz de onlara haksızlık yaparız diyen immea, yani şahsiyetsiz, kişiliksiz birisi olmayın diyor. Fakat insanlar size güzel davranırlarsa siz de güzel davranın. Ama insanlar size zulmederlerse, yani haksızlık yapar, eziyet ederlerse siz zulmetmeyin, haksızlık, eziyet etmeyin diyor Peygamber Aleyhisselam. Şimdi şöyle bir soru sormak gerekiyor. İyi davranışın, erdemli davranışın ne olduğuna nasıl karar vereceğiz? Ona kim karar veriyor? Birinci soru bu olmalı. Yani insan ilişkilerinde iyi davranış nedir? Erdemli davranış nedir? Eğer iyinin ve erdemli olanın ölçüsünü insanlar kendileri belirliyorlarsa bu çok değişken ölçü olduğu için ortaya sabit bir iyi, sabit bir erdemli çıkmayacak. Çünkü sana göre erdemli olanla bana göre erdemli olan farklı olabilecek. Sana göre iyi olanla bana göre iyi olan farklı olabilecek. Öyle olunca da çatışmalar çıkacak. Burada Müslümana tavsiye edebileceğimiz şey şudur. Herkese değil bakın. Müslümana tavsiye edeceğimiz şey şudur. Müslümana erdemli olan, iyi olan şey dinin belirlediğidir. Dinin belirlediği deyince de kastettiğimiz ayetlerin ve Resulullah Aleyhisselam tarafından öğretilen iyi ve erdemli olan tutumlar, davranışlardır. Bunu bir ilke olarak hayatına yerleştirmeli bir Müslüman. Sonra ikinci bir basamağa geçiyoruz. İyi ve erdemli olanı yapmak için başkalarının da iyi ve erdemli olmasını şart koşacak mıyız? Yani şöyle mi diyeceğiz? Başkaları da iyi olursa ben iyi olacağım. Başkaları da erdemli davranırsa ben erdemli davranacağım. Ama başkaları eziyet ederse, efendim, başkaları haksızlık ederse, ki bu da aslında biliyorsunuz muğlak bir konudur. Çünkü birisinin eziyet dediği şeye bir başkası eziyet demeyebilir. Birinin haksızlık dediğine bir başkası haksızlık demeyebilir. Burada karar vermeyi kişilere bıraktığınız zaman ortaya çok göreceli bir dünya çıkıyor. O çok göreceli dünyada da ortak paydalarda anlaşmak ve ortak bir tutumda uzlaşmak çok zorlaşacak.
Kendimize bu soruyu soracağız. Ben kendi erdemli olduğuna inandığım davranışları sadece ben ona öyle inandığım için yapacak mıyım? Yoksa başkaları da erdemli olursa mı yapacağım? Yani mesela alışverişte dürüst olacağım. Alışverişte diğerleri de, çarşıdaki, pazardaki satıcı ve alıcı diğerleri, diğerleri de dürüst olursa ben dürüst davranırım. Yok, eğer aldatıyorlarsa ben de aldatırım mı diyeceğiz. Arkadaşlarımızla ilişkilerimizde ben arkadaşlarıma iyi bir dil, yani kabalık, kötülük, çirkinlik içermeyen bir dil kullanacağım. Erdemli olan budur deyip öyle mi davranacağım? Yoksa arkadaşlarım bana argo konuşursa, kaba davranırlarsa, çirkin konuşurlarsa ben de onlara anladıkları dilden karşılık veririm mi diyeceğim? Ben aile ilişkilerimde eşimle, çocuklarımla, kardeşlerimle, akrabalarımla ilişkilerimde iyilikleri kendi inandıklarım üzerine mi inşa edeceğim? Yoksa onların da bana nasıl karşılık verdiğine bakarak mı belirleyeceğim? Eğer derseniz ki benim tutumum başkasının tutumuna bağlıdır, o zaman hadisteki anlatılan ve kınanan kişinin tarif kapsamı içerisine giriyoruz, Allah korusun. Senin diyor kişiliğin yok diyor Peygamber Aleyhisselam. Senin kişiliğin başkasının yansımasından ibaret. Peki ne yapalım? Diyor ki kendi kişiliğinin sahibi ol. Yani İslam insanda bir kişilik inşa ediyor. İslam insana sadece bir yapılacaklar listesi vermiyor. Bakın bu en önemli konudur. İslam dini insana, yani Müslümana yapılacaklar listesi vermiyor. Bu al bu listeyi, her yaptığının yanına bir tik at. Bu tikler tamamlandığında, liste bittiğinde sen de çok iyi bir Müslüman olacaksın. Öyle demiyor aslında. Çünkü hayatta karşılaştığımız sınav anları, sınav alanları listeye girmeyecek kadar fazla. E peki İslam dini bize bir liste veriyor. Bu liste niye var? Bu liste, liste dışı davranışlarla karşılaştığımızda nasıl davranacağımızı kendimiz belirleyebileceğimiz bir kişilik inşa etmek içindir. Bu kişiliği inşa edemediyseniz her zaman listede yazılı bir şey bulamayacaksınız. Yani arkadaşın sana şöyle bir kelime kullandı, sen de ona şu kelimeyi kullanma. Canım böyle bir hadis, böyle bir ayet bulamazsınız tabii ki yani. Her zaman böyle yürümez bu hayat. Bir kişilik inşa edin diyor hadisler. Burada yönlendirmeler yapıyor ve örnekler veriyor Kur'an. Hadislerde aynı şeyi görüyoruz. Müslümanların tarihinde benzer şeyler görüyoruz. Mesela birkaç şey hatırlatayım. Kur'an daha ta insanlık tarihinin başlangıcında İnsanlar arasında çıkan ilk kavgada, daha ilk kavgada bize bu temel kuralı öğretiyor. Yani Hazreti Adem'in iki oğlu arasındaki kavgayı anlatıyor. İki oğlundan birisi diğerini öldürmeye niyetleniyor. Diğer kardeş diyor ki sen bana beni öldürmek için elini uzatırsan ben seni öldürmek için sana elimi uzatmam diyor. Yani sen beni bana elini uzatırsan kendimi korumam demiyor bakın. Kendimi savunmak için bir şey yapmam, gel beni rahat rahat öldür demiyor ama ben seni öldürmek için elimi uzatmam. Ben sana senin gibi karşılık vermem diyor. Bunu mesela Yusuf Aleyhisselam'da örneklendiriyor. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri ona bir kötülük yapıyorlar. Sonra kardeşleri onun eline düşüyorlar. Yusuf Aleyhisselam'ın merhametine muhtaç oldukları bir e, hale düşüyorlar. İşte o tabloda Yusuf Aleyhisselam'ı konuşturuyor Kur'an'da, diyor ki bugün sizin daha önce bana yaptığınız kötülükleri önünüze getirip de başınıza kalkmayacağım. Madem ki benim merhametime muhtaç hale geldiniz, ben bana düşeni yaparım diyor. Ben benim gibi davranırım. Sizin gibi davranmayacağım dedi. Biz aynı şeyi Yusuf Aleyhisselam'ın bu davranışının bir örneğini Resulullah Efendimizin Mekke fethinde görüyoruz. yirmi bir yıl boyunca kendisine en büyük zorlukları çıkartmış olan ve İslam davetinin önündeki en büyük engeli oluşturan Kureyş, Resulullah Aleyhisselam'ın iki dudağı arasına çıkacak bir söze mahkum hale geldiğinde Resulullah Aleyhisselam dedi ki ben size Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi diyorum. Yani siz bana eziyet ettiniz ama benim elime düştünüz diye ben size eziyet etmem. Bazen biz böyle şeyler yapıyoruz. Sen de bir gün benim elime düşersin, bak o zaman ben sana ne yapıyorum. Bu cümleyi bir Müslüman kurduğunda kendi kişiliğiyle yüzleşmesi gerekiyor. Ne biçim bir yüz, bir kişiliğim var benim diye kendi nefsine hesap sorması gerekiyor. Bu kuralın öğren, öğrettiği, yetiştirdiği Müslümanlar var tarihte. Yani mesela Selahaddin Eyyubi değil mi? Çok anlatılan bir örnektir. Kudüs'ü işgalden kurtardığında, Haçlılardan aldığında komutanları diyorlar ki yüz sene önce, yaklaşık yüz sene, seksen dokuz sene önce Haçlılar Kudüs'ü işgal ettiklerinde yaptıkları neyse biz de onlara bunu yapıp tattıralım diyor. Selahaddin Eyyubi diyor ki efendim biz Haçlı değiliz ki ya. Biz Müslümanız. Haçlı Haçlı'ya yakışanı yaptı. Biz Müslümanız, Müslüman da Müslümana yakışanı yapacak. Durdurdu onu ya. Aynısını yakın zamana geldiğimiz zaman Bosna'da Allah rahmet etsin Ali İzzet Begoviç'ten gördük. Ali'nin komutanları Sırpların yaptığının aynısıyla Sırplara karşılık vermelerini teklif ettiğinde Sırplar bizim öğretmenimiz değil demişti. Sormak gerekiyor. Sırplar bizim öğretmenimiz değilse kim bizim öğretmenimiz?
Ali'ye diyordu ki, yeryüzünün efendisi olmak istiyorsanız göğün talebesi olacaksınız. Eğer Allah'ın ve Allah'ın elçisinin talebesi olursanız o zaman yeryüzündekiler size doğruyu ve erdemli olanı öğretemezler. Doğruyu, iyiyi, erdemli olanı Allah'tan ve Allah'ın elçisinden öğrenirseniz dışarıdakilerin öğrencisi olmak gibi bir riskten korunur. Kendinize ait kişiliğiniz olur. Başkalarının kişiliğinizi belirleyici olduğu, edilgen, sadece yansıma bir tip olmaktan kendinizi muhafaza etmiş olursunuz. Ve Müslümandan istenen şey kendisinin inşa ettiği bir kişilikle ömür boyu yaşamasıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.